Diyarbakır Çınar Yaprakbaşı köyünde trafolar zorla sökülmeye çalışılıyor. Bütün pamuk tarlaları susuz bırakılmaya çalışılıyor. Jandarmanın zorlu müdahalesiyle. Arkadaşları göstereyim. Zulüm bitmiyor. Nereye kadar gidecek bu? Zulüm. Zulüm hiçbir yerde bitmiyor. Diyarbakır Çınar Yaprakbaşı köyü. Gördük şimdi. Nana etrafı da niye?
Ceylan abi.
No, kesinlikle. Bu kadar hayvan susuz bırakıldı. Trafolar söküldü. Şemsettin Sunyar'ın trafosu. Diyarbakır Çınar Yaprakbaşı köyü. Evet, şu an halkın isyanını görüyorsunuz alkışlarla. Diyarbakır Çınar Yaprakbaşı köyü. Zorla zorla trafolar söküldü. Na na na. Na na.
Bu bizi olayı vekil eden bunları bokun üzerine tuvalete kilitliyor. Ben de sizi yani şey.